Mila, uykucu Mila. Güzel kızım. Uyudun mu annem? İyi geceler demeden nereden uyudun annem? Bir kalk. Anne iyi geceler der misin annem? Yerim o kafanı, yerim senin ağzını, bıyıklarını da severim. Minnak. Minnak. Çok da minnak olmasan da minnak bebeksin benim için Mila. <laughs> Yerim o kaşını gözünü. Anne iyi geceler der misin anne? O yerim o güzel patilerini, o duruşunu yerim. Hadi iyi geceler dileyelim annem. İyi geceler. Mutlu rüyalar. Tatlı tatlı rüyalar gör. Tamam mı Mila? Tamam mı aşkım? Heh. Yerim ağzının içini. Tombigim benim. Toşbik. <laughs> Şuradan bir göz de görsün anne. Oh. Oh tatlı bebeğim benim. Tatlı kızım.